Bazen seyyanen zam yapılabiliyor, enflasyon üstü zam yapılabiliyor, refah payı verilebiliyor ki bu ciddi anlamda bir artış söz konusudur. Biz burada enflasyonu baz alalım ve enflasyon oranını aşmamak kaydıyla tabirini getirsek olur mu dedik ki evet, bizim de talebimiz bu noktada buydu. Bunu elhamdülillah ki dediler ki tamam, bunu biz sözleşmeye koyacağız. Evet, biz her ne kadar enflasyon oranını aşmayacağız ve hiçbir zaman o oranı da yansıtmayacağız. Devamlı daha düşük oranlarda. Tabii enflasyon olursa olmazsa hiçbir şey olmayacak. Yani aynı rakam devam edecektir. Bu şekilde olacak. Bir ikinci mesele de yine problem gördüğümüz meselelerden bir tanesi. Hak sahibi olan kimse kendisi oturmayıp da bir başkasını oturtturduğunda ya da kiraya verdiği tespit edildiğinde tek taraflı akdin feshedilmesi ki bu bağlamda da insanlara ciddi anlamda bir mağduriyetin oluşması. Bunun da alakalı dedi ki evet, bundan da dönüldü. Böyle bir şey uygulanmayacak. Çünkü uzun süren bir sistem, borç zamanı yani 20 yıllık bir zaman, kişinin memuriyeti gereği farklı yere atanabilir. Orada oturmadığı zaman evi boş mu tutacak? Tabii ki orayı kiraya da verebilir. Bir başkasını da oturtturabilir. Bu konuda da bu yapılmayacak ifadesini kullanıldı. İşte bu haliyle, bu şekliyle söz konusu olması durumunda biz de caiz olabileceğini söyledik.